Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yeni bir soru ile birlikteyiz. Bir soru bir video serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sorular sayesinde çalıştığımız konuları daha iyi bir şekilde pekiştirme yolunda gayret etmiş oluyoruz kıymetli arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip sorumuza geçelim. Kur'an-ı Kerim'i noktalayan kişi kimdir? Kur'an-ı Kerim'i noktalayan kişi kimdir? Şıklarımıza bakalım. A. Abdullah bin Zeyd, B. Ebul Esved Eddüelli, C. Hazreti Ebu Bekir, D. Huzeyme bin Sabit, E. Talha bin Ubeydullah. A. Abdullah bin Zeyd, B. Ebul Esved Eddüelli, C. Hazreti Ebu Bekir, D. Huzeyme bin Sabit, E. Talha bin Ubeydullah. Cevabınız hazır ise cevaba geçelim değerli arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in noktalayan kişiyi bize soruyor bu soru. Evet, burada sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacak. Yani Ebul Esved Eddüelli değerli arkadaşlar. Ebul Esved Eddüelli Kur'an-ı Kerim'i noktalayan kişidir. Bu bilgiyi de unutmuyoruz. Başka bir soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.